Arkadaşlar size öyle bir pide yaptım ki mayalı pide. Bayılacaksınız. Fırın gerektirmiyor. Hemen elinizde tavalarla yapabileceğiniz harika bir tarif. Arkadaşlar merhaba. Bugün size yine bir hamur işi çekiyorum ama çok kolay, elinizde kalanlarla yapabileceğiniz, hep böyle istekler geliyor. Şimdi ben bugün size soğanlı pide yapacağım. Gözleme değil, mayalı hamurla yapıyoruz biz bunu. Ben bunu hatta yapıyorum yapıyorum, buzluğa atıyorum, böyle çok canımın böyle hiçbir şey istemediği zaman gerçekten bunu yiyebiliyorum. Çok güzel bir şey oluyor. Şimdi ben hamurumu yoğuracağım bir taraftan, bir taraftan çok uzun olmasın videom diye soğanlarımı, ben genelde böyle evde bazen fazla soğan olur falan, hemen bunu yaparım, atarım buzluğuma. Soğanlarımı bir taraftan yağda kavuruyorum. Bu iyice böyle ölecek.
İçine ne koyduğunu anlat.
Yok, sarar. Sadece zeytinyağı ve soğan. Daha ama koyacağım tabii. Toz biber, salça ve maydanoz ilave edeceğim. Şimdi ben hani bazen ölçü tam veremiyorum ama 5 tane falan soğan doğradım ben ona. Yapacağınız hamura göre siz kendiniz ayarlayın. Ben içine koyacakları söyleyeyim. Siz ne yapacaksanız ona göre ayarlarsınız. Hatta ben şey de hazırladım. Bakın ben hani biraz ıspanak, biraz ısırgan otu, lor peyniri, biraz da bundan yapacağım. Sade soğanlı değil. Bulunsun evimde diye. Şimdi bir bardak süt koyuyorum. Konmayabilir. Bunda illaki olmayacak, bazlama değil çünkü bu. Hani konmayabilir. Bir bardak su. Suyu fazla ısınmış. Fazla gelecek ısısı. Biraz bunu şey yapayım. Artık arıtıcımız var. Rahat rahat çeşmeden kullanabiliyorum ama içmeye tabii olmuyor. Şimdi buna çok az aslında kabartma tozu. Bir yemek kaşığı koydum ama ben biraz bugün acelem var diye. Bir tatlı kaşığı da, bir yemek kaşığı maya, bir yemek kaşığı şeker koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz koyacağım.
Yaş maya, kuru maya, ne mayası?
Kuru maya. <laughs> Öğrendin sen de iyice. Bir. Bu bir bardak. 2, 3, 4 kesin alacak da. 4'ten sonrasını sayacağız. Şimdi bunu soğanımız bir taraftan dediğim gibi oluyor. Buna bir tatlı kaşığı kadar da tuz. Ben elimle yoğuracağım.
Şimdi soğanımız bayağı böyle şey olacak. Yumuşak bir soğan olsun. İçinde ağzınıza gelmesin diri diri ama erimeyecek de tabii. Ama ben var ya, evde soğan fazla olduğu zaman hemen yapın derim. Gerçi bunun tadını alan hemen soğanı da alır da yapmak için.
Aslında içine ne koysan olur mu?
Az ya, çok o kadar da değil. Çok otla patates olur mesela ama en güzeli otla soğan oluyor. Şimdi bu 4 bardakta. Genelde bu 5 bardak çünkü azıcık açacağımız için. Yoğurunca gelelim mi tekrar? Bekletmeyelim. Arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Bakın ele yapışmayan bir hamur. Öyle çok beklemeyeceğiz. Soğan kavrulana kadardı zaten. Bakın 3 bardağı 6 bardak, 2 bardakla yaparsanız 4 bardak, 1 bardakla 2 bardak un alır. Tekrarlayıp karışıyor bazen. Şimdi soğanımız sarardı. Biraz acele etmem lazım. Yanmadan. Bu hem domates hem biber salçası karışık. 2 kaşık dolu kaşık şey koyacağım. Salça koyacağım. Açayım artık. Yanacak diye korktum soğanla ama tam oldu. Şimdi bu bol salçalı oluyor biraz. Benim bir Ürgüplü komşum vardı, Nevşehirli. Nasıl güzel yapardı. Gerçekten Aysel abla kulakların çınlasın, ondan öğrendim.
Sadece domates salçasından oluyor mu?
Ya o biber salçasını arar ama olmayacak diye bir şey var mı? Yok. Olur tabii. Bak sana da öğretiyorum bir yandan anneciğim. Şimdi acı sevenler sevmeyenler ayrılsın. Azıcık acı yapacağım ben. Birazcık pul biber koyacağım. Ondan sonra şimdi mesela ben yolculuk yapacağım. Bunu onun için yapıyorum mesela bugün. İzmir'e gidiyorum Allah izin verirse. Durmuyoruz tabii, restoranlar zaten sıkıntılı. Ondan sonra bunu ben yanımda götüreceğim. Hani gözleme yaparsam dağılıyor. Biz bunu böyle yapıyoruz. Hiç. Çarpmayayım mı? <laughs> Arkadaşlarım incecik bir bağ maydanoz. Biraz tuz koydum ama salçanın tuzuna göre yine de siz ayar yapın. Kapattım. Altını kapattım.
Birazcık hamura gireceği için bu soğusun. 5 dakika sonra geliyorum. Çok az soğumasa çok soğumayacak. 5 dakika şunu hava aldırdım. Şimdi gözleme tavama koydum. Ben bunu çok uzun süredir bayağı ilk çıktığında almıştım. Çok rahat bir kere onu söyleyeyim, hani kullanırsanız. Reklam falan değil, aldığım yeri bile unuttum da. Ama hani çok rahat hakikaten. Şimdi bu kaymasın diye altına bez koydum. Çok beklemeye gerek yok bunu yani. Bakalım. Bir de ayarını yapamazmışım. Arkadaşlar siz bana alıştınız değil mi her şeyime? <laughs> Ay ben de o yüzden size alıştım. Yorumlarım olmasın diye hemen diyorum ki oğlum, oğlum lütfen çekim yapmamız lazım. Arkadaşlarım beni bekliyorlar. Gerçekten böyle yani. Evimiz böyle. Benim çok hamur açmama alışkın değilsiniz. Ama inşallah mahcup olmam. Bu hani gözlemeyle karıştırmasın dediğim gibi gözleme değil. Soğan pidesi. Ne diyeyim? Bunu da şimdi yanlış yazarım, bir şey yazarım. Ama emin olun acemilik yapıyor gibiyim. Fazla unlu şeyi sevmiyorum ben. Yapışmıyor bu sefer. Usta açıcılar şimdi diyecek. Aslında ben o yufkayı güzel açarım ama işte bazen. Bu büyüklüğünü kendiniz biraz da hani aldığınız hamura göre ayarlayın ama cevizden büyük, mandalina kadar bir hamur. İri bir mandalina diyeyim. Çok da elimizde tutarken hani büyük olmasın. Şimdi arkadaşlar bakın soğanı alıyorum. Daha tam soğumamış. Koyuyorum. İçinde bunu yani hani hep diyorum ya bayılacaksınız. Gerçekten bayılacaksınız. Biraz daha bol koyayım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Biraz buradan bastırın. Yani ekmek niyetine yiyin. Hadi bakalım o zaman. Çok büyük olmayacak. O kadar. Çiğ böreğin biraz daha büyüğü.
Bizim mesela Çerkezlerde çiğ börek meşhurdur. Haluj diyoruz biz ona. Yani kızlar, oğlanlar kızlardan falan köyde bir şey isteyecek oldular mı? Yapmalarını falan eski adetlerimiz vardı. Terliklerini çalarlardı kapıdan falan. İşte şey yaptırırlardı Hıdrellez'de. Bu haluj yaptırırlardı. Ne kadar güzel güzeldi onlar. Her şey değişti. Büyük merdaneyi mi alsaymışım elime bilmem. Şimdi arkadaşlar bir tane de ıspanaklı göstereyim. O da pişsin de onu görelim yani hiç olmazsa. Hani uzun demeyin, bu kadar da olacak artık. Çok güzel açtım <laughs> maşallah. Kusuruma bakmayın. Bugün böyle. Şimdi merdanemi değiştireceğim. Biz halucu tabii hepsi düz olsun diye keseriz böyle kapakla ama bu gerek görmüyorum bunda. Çünkü bu kabaracak, ayıbını örtecek. Bunu böyle.
Bunu bayağı bol koydun ha.
Bunu koyarım. Evet. Şimdi bunu azıcık yağ. Ben öyle yapıyorum. Hani yağ konmalı mı? Tercihe bağlı. Ben ona mesela birazcık pul biber ekebilirsiniz buna. Çok güzel olur, emin olun bundan. Toz biber ekebilirsiniz. Pırasalı yapabilirsiniz. Ama ben bunu genelde, mesela bazen soğanı çok alırız. Evde cücüklenecek gibi olur. Hemen bunları yaparım ben. Kardeş kardeş pişsin. Pişince ortasını açacağım, göstereceğim. Mis mis. Gözlemelerim, mayalı gözlemelerimiz pişiyor. İnce tabii değil tabii ki. Bu arada tabii ben <laughs> merdanemi buldum. <laughs> Öyle açamıyormuş gibi de kendimi göstermek istemiyorum yani. Şimdi açarım lazım gene. Ondan sonra bakın bunları yapın dediğim gibi. Buzluğa atın. Ben otlusundan çok soğanlısını atıyorum. Deneyin, bayılacaksınız, bayılacaksınız. Nermin Hanım nasılmış diyeceksiniz. Belki bileniniz de çoktur yalnız. Onda bir şey demiyorum. Yani onu bilen de çoktur. Yöresel bir şey bu. Mesela Konya tarafında falan bilinir bu. Yazar benim arkadaşım. Ah, oh, oh.
Yakıyordum. Şimdi arkadaşlarım, onları alıyorum artık. Bunları atacağım. Bir tane hazırlayın. Tamam. Bu kızartmayı falan kendiniz ne kadar seviyorsanız. Bunlar hiç yani tarife bile gerek yok. Bakın bunu daha güzel. Biraz fazla geldi ekranda ateş. Daha güzel. Şimdi anneciğim bir tane yapayım öyle keseyim. Hem görmüş olurlar. Gösterdim gerçi ama. O da pişsin bir taraftan. Bunu hamur kabaracak diye beklemenize gerek yok. Tabii artistlik böyle atarken. Heh. Şimdi gelin arkadaşlarım. Bir de içini görelim. Bizim Manisa taraflarında falan da böyle yaparlar. Bakın. Bu otlu. Hatta açayım. Bu otlu. Hele ısırganlı var ya. Bayılacaksınız. Bu soğanlı. Nasıl? Süper değil mi? Arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir otlu. Elimi alayım değil mi canım? Ustalar artık elini alır ya. <laughs> Arkadaşlarım gerçekten çok güzel. Yani yapın, bana dua edin. Yani elinizin altında bulunsun. Hani büyük büyük açmanıza gerek yok bir. Şey değil, ince değil. Hani bir yolculukta falan yaptınız diyelim, yanınızda çok rahat götürebilirsiniz. Dağılma ihtimali yok. Bir taraftan da bunları yapayım. Dağılma ihtimali yok. Böyle bir tavanız olmak zorunda değil. Altı kalın bir evde bulunan tavanızla tek tek de yapabilirsiniz ama bu tavada hakikaten rahat. Yani elinizdekileri değerlendirin. Daha sonra ben aklıma geldik sıra neler koyup da yapıyordum yine söylerim size. Şimdilik bunları yaptım. Elimdeki malzemeler bunlardı çünkü. Afiyetle yiyin. Akşam görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.